Merhaba çocuklar. Bugün ö harfini öğreniyoruz. Haydi gelin ö harfini birlikte örnekleyelim. Ö, R, D, E, K. Heceleyelim. Ö, Ördek Ö, dek. Ö, K, Ü, Z. Heceleyelim. Ö, Küz. Öküz. Ö, R, Ü, M, C, E, K Heceleyelim Örüncek Örüncek Ö, yumuşak G, R, E, T, M, E, N Heceleyelim Öğretmen Öğretmen